Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün size çok güzel bir ıspanaklı börek tarifim var. Evet arkadaşlar, buyurun yapıma geçelim. Evet, ıspanaklı böreğimiz için gerekli olan malzemeler içi için şöyle 1 kilo ıspanağı bir gün önceden yıkayıp iyice suyunu süzdürdüm. Şöyle orta kalınlıkta doğradım. Üzerine de küp küp doğramış olduğum kuru soğanımı ekliyorum. Üzerine de şöyle 2 çay kaşığı kadar tuzumu ekiyorum. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Börek içimiz hazır. Evet, şimdi böreğimizin sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz var. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 1 adet de yumurtamız var. Güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Böreğimize çok güzel bir lezzet veriyor. Yumuşacık yapıyor. Bu sosu çoğu böreğimde kullanıyorum. Gerçekten çok severek tüketiyoruz ve çok lezzetli börek oluyor. Evet arkadaşlar, sosumuzu iyice çırpalım. Şöyle pürüzsüz bir hale alana kadar. Evet, sosumuz hazır. Şimdi böreğimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet, yufkalarımızı tezgahımıza serdik. Şimdi ortadan ikiye ayırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, yufkalarımızı ayırdık. Şöyle ikiye katlıyoruz. Şöyle yarım ay şeklinde. Bu şekilde böreklerimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, böreğimizin yapımına başlıyoruz. Ben son dakikada farklı karar verdim. Şöyle biraz da çökelek koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi ıspanak ve çökelek. Ispanağı zaten size göstermiştim nasıl yapıldığını. Sosumuz da hazır. Evet, şimdi sosumuzu yufkalarımıza güzelce sürüyoruz. Şöyle iyice her yerine yayıyoruz. Şöyle bir miktar ıspanağımızdan alıp, ıspanağı ben kavurmuyorum, çiğden koyuyorum. Böyle daha çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ıspanağımızı da koyduk. Ben çökeleği ıspanağın içine karıştırmadım. Böyle bir miktar üzerine serpeceğim. İsterseniz ıspanağın içine de karıştırabilirsiniz. Hatta ıspanağın içine istediğiniz baharatlardan koyup farklı tatlar, lezzetler elde edebilirsiniz. Şöyle yufkamı bir böyle katlıyorum arkadaşlar. Bir de böyle katlıyorum. Şöyle bir rulo yapıyorum. Şu şekilde.
Tepsime şöyle şu şekilde diziyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde bu teknikle devam edeceğim. Evet, sosumuzdan tekrar sürüyorum. Şöyle iyice yayalım sosumuzu. Evet arkadaşlar. Aynı şekilde yine ıspanağımızı koyuyoruz. Şöyle şu şekilde. Üzerine çökeleğimizi de ekiyoruz. Evet. Yufkamızı şu şekilde üst üste katlayıp böyle arkadaşlar. Şöyle rulo şeklinde tekrar şöyle çok sıkmadan gevşek bir şekilde orta kalınlıkta sarıyoruz. Evet, şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tepsimizi dolduruyoruz. Evet, böreğimizi yapımını bitirdik. Şimdi kalan sosumuzu üzerine şöyle bol bol sürüyoruz arkadaşlar. Güzelce şöyle yedire yedire. Evet arkadaşlar, böreklerimiz çok güzel oldu. Çok da lezzetli oluyor. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fanı açık alt üst ayar fırında üstleri kızarana kadar, iyice pişene kadar pişireceğim arkadaşlar. Şöyle sosunu güzelce her yerine yayacak şekilde sürüyorum arkadaşlar. Evet, sosumuzu sürdük. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırına göndermek üzere böreğimi kaldırıyorum arkadaşlar. Evet, ıspanaklı böreğimiz yemeğe hazır. Şöyle sizin için bir parça kopardım, içini göstermek için. Şöyle arkadaşlar, yumuşacık, çok lezzetli bir börek. Evet, şimdi sunuma geçelim. Böreklerimiz servise hazır. Çay eşliğinde. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın.